Evet sevgili interneti fakir, gönlü zengin takipçilerim. Ben YouTuber'ınız Jonathan ve kabloyu da sallayan ablam Jennifer. O da ünlü olmak istiyor ama asla ünlü olamayacak. Çünkü tek yeteneği lanet burnunu karıştırırken kimseye yakalanmamak. Her neyse, ne diyeceğim, neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz? Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz?
Hey, sakin ol. Büyük annemizi uyandıracaksın.
Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye. 11'ini de beğenen tek kişi büyük annem.
<laughs> O hesabı da kendin açtın.
<laughs> Sanırım gülerken altıma işedim. Keşke o anı yakalayabilseydin, en az 1 milyon tık alırdı abla. Bakın bu şekilde devam ederseniz kanalımı kapatırım diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ebenizin fotoğrafını bulur, onun altına GT yazarım. Avradınıza kışlık yazlık bot atarım. Eğer bunlar da olmazsa YouTube kanalımı kapatıyorum diye bir video çekerim ve bu işten çekilirim.
Ezikler, ezikler, götü büzük ezikler.
Ne oldu? İşte yer arıyorduk, güzel bir yer. Çünkü gerçekten lavın içinde doğduk değil mi?
Hamza kırdım yatakları.
Aferin. Öldüğümüzde nerede başlayacağız?
Ha siktir.
Yatamazsın ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.